Anne gel.
Kolay gelsin. Heh.
Gel.
Gel o değil, he, o, o değil, oradaki satılmış ama bak şurada ortada vardı bir tane.
Ellediğim siyah tüylü şey var ya. O aynı köpek tüylüne benziyor. Gel elleteceğim seni.
Gel çekelim bakalım hangisi beğendi. Hayır, tekli vardı şurada ya, onu diyor. O satılmış herhalde.
Anne bak.
Açık renk.
Anne.
Evet, yumuşacık. Geçen geldiğimizde de bakmıştık buna Bade Su.
Köpek tüylü gibi.
Köpek gibi.
Bu da.
Benzete benzete ona mı benzettin? Gel.
Evet öyle.
Gel. Bak şu, şu da çok güzel.
Bu benim çok hoşuma gitti.
Değil mi?
Evet pembe.
Evet, pembiş pembiş. O da bak senin beğendiğine benziyor, gördün mü?
Aynı köpek tüyü gibi anladım ben.
Evet. Bak bu halılara böyle bakabiliyoruz. Badeciğim bakmak ister misin? Bak. Böyle çekiyorsun yavaşça.
Ha.
Böyle hepsine bakabiliyorsun. Bak bu da çok güzelmiş. Değil mi? Ay. Şu arkadakine bakalım mı bir de?
Bekle.
Gel bu taraftakine bakalım. Onu bırak anneciğim.
Ben bunu çok merak etmiştim.
Dur, hepsini çekmiş oluyorsun ama. Şurayı bir kapatır mısın? Gel buradan bakalım. Şundan beğendiğini çek bakalım. Yavaşça. Çok yavaş. Gördün mü?
Anne şurasını bir ellesene.
Yumuşacık değil mi?
Aşırı yumuşak.
Yumuşacık. Evet. Bak beyazı da var senin beğendiğini, gördün mü? Bak peluş. Bu pembeyle aynı.
Çok seviyorum.
Tamam, artık çekmeyelim, gideceğiz.
Arkadaşlar cevizi de bir yiyeceğim. Çok güzel.
Hmm, afiyet olsun Badeciğim.
Nasıl? Sürücü abi.
Yerlere döküyorsun ama anneciğim, dikkat et.
Tamam.
Hadi afiyet olsun. Mısır canavarı.
Evet. Bunu farklı bak.
Nasıl?
Bunu ucuza bak.
İyi mi?
On numara.
Sıkmıyor değil mi?
Bir de bir de şu renginin var kırk üçü.
Hayır hayır tamam. Yok yok bu güzel abi.
Rahat değil mi Akın?
Bir de bu renginin var kırk üçü.
Ya çok güzel ayakkabı.
Nasıl? Güzel durdu mu?
Evet.
Sevgi.
Harika.
Tamam. Bunun eşini alayım abi. Murat ayağımda bol geldi. Benim şeyde parmaklar sıkıntı.
Daha rahat ama o da. İyi günlerde giy bakalım. Ayağının rahatlığı önemli çünkü bütün gün ayakta iş yerinde. Anneciğim koşma anneciğim. Nereye?
Taklit ediyoruz ama burada.
Kıpır kıpır hiç durmadı bugün bu. Bade Su. Kıpır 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 kıpır.
Abi öyle şey abi. İki yerde bir şey abi. İki yerde bir şey abi.
Neler gelmiş A yüz bire yüz doksan dokuz lira diyor.
Ne?
Nasıl abi?
Bakın ya.
Akın kahve alacak mıyız?
Bakalım.
Bade, baktın mı anneciğim?
Bakıyorum.
Ay çok güzel şeyler var burada. Şundan vardı senin bak, doktor setinden. Burada da var, gördün mü?
Bak. Ne buldum?
Aa puzzle var bak.
Kızıl başka var mı?
Başka yok.
Anne şunu versene. Bu neymiş? Çok merak
O şey ya, o dondurma dükkanı, ondan almıştım Bade.
Ya bir ver şu pembe.
<clears throat> Tamam işte o dondurma dükkanı diyorum ya, ondan almıştın sen.
Ne?
Bak hiçbir şey yok içinde doğru düzgün.
Hayır alacağım bunu.
Hayır hayır, bu güzel değil.
Bunu beğenmedim.
Düzgün bir şey al.
Ben bunu beğenmedim.
Hayır anneciğim, evde olan şeyleri değil. Bak burada piknik seti var.
Hayır ya ben ne yapayım ya?
Elin. Bak Lego var.
Öf Lego var ya bende.
<laughs> Olan şey alma, o çok pis. Olmaz. Gel bak burada balıklar falan da var. Bunlar ne? Aa bunu biliyor musun sen?
Biliyorum okulda vardı.
Bu neymiş?
Ne?
Ha, onun içi boş ama. Bak kitaplar var. Çay seti var.
Dur buna bakayım.
Aa bu nasıl bir şeymiş? Bu da güzel bir şey benziyor sanki.
Ben şuna bakayım.
Onlar hep kopmuş anneciğim ya. Bu neymiş Bade? Hmm, güzel. Aa bisküvi saklama şeylerinden var. Çok güzel. Bunlardan alacağım bir tane. Bir tane de şundan alacağım. otuz dokuz buçuğa. İyi bu. Bundan bir tane alayım, ben istiyordum.
Hiçbir şey beğenemedim ki.
Sabunluklar çok hoş ama.
Hadi ama.
Bunlardan istiyordum ya, otuz dokuz buçuk lira.
Hmm, ama küçük o aşkım onlar.
İndirimde olsun. Ben mutfağa alacağım bunu.
İki, iki piste bir tane. Aa.
Badeciğim beğendin mi anneciğim?
Bu ne?
Ya bekle beğeniyorum ya.
<coughs> Şuna baksana.
Ay çok hoş.
Saklaması şeyi. Hadi hadi.
Dur bakalım bir dur. Akın. Bade hadi beğen de bir şey.
Hadi hadi ama. Var illa burada almak zorunda değil. Daha yolun üstünde bir dünya yer var. Geçerken bakarsan alırsın gidersen.
Ay Akın'la alışveriş yapılmıyor.
Tamam mı? Hadi gidelim.
Gerçekten. Akın'la alışveriş yapılmıyor.
İlla buradan bir şey almak zorunda değilsen. Bir yer var daha yolun.
Evet, çok şükür eve gelebildik arkadaşlar. Dışarıda bir şeyler atıştırdık bu akşam. Akın işten çıktıktan sonra şöyle bir A yüz bire falan gittik. Sonra Akın ayağına rahat spor ayakkabı falan baktı arkadaşlar. Sonra bir de telefoncuya gittik. E, hesabımız olan bir yere. Benim telefonumun hafızası çok çabuk doluyor arkadaşlar. Video yükleyemez hale geldim. Hep Akın'ın telefonuna WhatsApp'tan atıp videolarımı o şekilde yapıyordum. Bakalım e, uygun olursa, işimize gelirse telefonumu da değiştirmeyi düşünüyorum bu aralar arkadaşlar. Hemen öncesinde e, size A yüz birden aldıklarımı göstereyim. Ay saça başa bak, şuralardan çıkışıyor, deli olacağım.
Şöyle kurabiye kutuları gelmiş arkadaşlar A yüz bire. Bunlar çok hoşuma gitti. E, dört beş tane vardı ama ben bir tane aldım. Fiyatı da otuz dokuz buçuk liraydı. kırk lira deyin yani. Ben buna e, şey koyuyorum böyle, ne denir ona, küçük küçük renkli çikolatalar, şekerler oluyor ya. Onun için aldım bunları. Kabı da şöyle, kapağı pardon. Böyle bir tane kap aldım plastik. <clears throat> Sanki hiç kabımız yokmuş gibi ama dayanamıyorum tabii. Bir tane de olsa alıyorum değişik bir şey. Diğerlerini de artık kaldırıyorum. Şöyle bir tane şey aldım. Orta boy poşet aldım. Çöp poşeti arkadaşlar, biliyorsunuz çok gidiyor evde. Sonra ne aldım? Bunun bir tanesini Badecik yemiş galiba. Şunlardan üç tane aldık arkadaşlar. Böyle ballı, fıstıklı. E, tadım marka. Biz bunları çok seviyoruz. Fıstıklı barlar oluyor ya, yer fıstıklı barlar, onlardan aldım. Sonra şunu açmış Akın <laughs> markette bir tane yemiş hatta. Neymiş bu? Sütlü çikolata kaplı Hindistan cevizli bir çikolata almış. Sonra şöyle Keyfe'nin Türk kahvesinden aldık. Bu güzel oluyor. A yüz birin ürünü. Ee, sonra bir tane şöyle Torku'nun sucuğundan aldık arkadaşlar. Sonra şu kakaolu sütlerden almış Bade ama bunu da açmış. Bahçede hamakta sallanıyor. Sallanırken hem çikolata yiyor hem süt içiyor. Keyfine diyecek yok. Ee, bu aralar videolarımda aksaklık yaşanıyor. Videoları yükleyemiyorum arkadaşlar. Bayağı bir videom birikecek artık peş peşe peş peşe. Ee, sizin için de izleme imkanı güzel olacak aslında. Biri bitecek, biri başlayacak. O şekilde halletmeye çalışacağım. Sonra ne aldım? Ee, onları da göstereceğim ama. Ee, şu omolar, omo sıvılardan çok memnunum biliyorsunuz. Geçen pembesini almıştım. Bugün de yeşilini buldum. Ama bunlar e, zannedersem bir iki güne şokta indirime girecek. Düşünürseniz oradan alırsınız. Bu sefer e, yeşilini aldım arkadaşlar. Hem beyazlar hem renkliler için. Bir de bunun mavisi var sırf beyazlar için ama ondan hiç kullanmadım daha. Onun için ayrı bir deterjanım var. Ariel kullanıyorum ben beyazlar için. Ama bir dahakine bunun beyazından alacağım. Bunu hem beyazlar hem renklerde e, olduğu için bunu tercih ettim. Mükemmel leke çıkarıyor. Herkese tavsiye ediyorum. Bu arada reklam değildir. Ee, severek kullanıyorum yani. O yüzden tavsiye ediyorum. Sonra ne aldım? Şu zaten efsane bir şey. Çok amaçlı temizleyici. Bir tanesi şuraya kadar geldi, bitti benim. Çok kullanıyorum. Bu benim elim, kolum, ayağım oldu. Viking'in çok amaçlı temizleyicisi. Mutfakta, banyoda, yer yüzeylerinde, musluklarda, ne bileyim aklınıza gelebilecek kumaşlarda. Mesela bir kıyafetiniz mi lekelendi? Hemen üstüne sıkın. Cillop gibi çıkarıyor anında. Mükemmel bir şey. Keşke daha önceden keşfetseydim. Ee, Yasemin ve vanilya kokusu içeriyor arkadaşlar. Alırsanız A yüz birde çokça var Viking'in çok amaçlı temizleyicisi. Yine yorumlarda soran olursa söylerim.
Sonra tabii ki deodorantım bitmişti. Ya Rexona alıyorum ya Nivea alıyorum. Bir tane şu e, koltuk altı spreylerinden aldım. Ondan sonra bir tane de şunu <clears throat> mutfağa aldım. Çok beğendim arkadaşlar. Şöyle bir sıvı sabunluk. Şişesi çok hoşuma gitti. Cam, plastik değil. <coughs> Çok pardon. Ee, aslında bir tane daha alabilirdim. Onu da şeye koyardım aslında banyoya ama neyse, banyonunki daha yeni ya. Gerek yok. Fazla abartmayalım. Bir tane de bundan aldım arkadaşlar. Mutfak için aldım bunu. Elimin altında hemen. Çünkü elim sudan çıkmıyor biliyorsunuz. Ee, bu aldıklarım A yüz bir'den bu kadar arkadaşlar. Başka ne aldım? Hemen <coughs> şöyle manava uğradım. Diğer e, meyvelerimizden vardı. Şöyle bir kilo kayısı aldım. Bir tane de kavun aldık arkadaşlar. Aldıklarım bu kadar. Allah ağız tadıyla yemek nasip etsin. Allah olmayan herkese versin. Şimdi bunları bir yerlerine yerleştireyim. Artık benim için bahçede keyif yapma zamanı. iki üç saatlik uykuyla duruyorum arkadaşlar. Uyku uyumadım. Birazcık dinlenmem gerekiyor. Videoya artık yarın devam ederim büyük bir ihtimalle. Artık o zaman ne diyelim? Yarın görüşürüz bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Akın böyle kendine bir set aldı. Bunlar şimdi ne işe yarıyor anlat bakalım.
Budama testeresi. Bak şey kestim onunla şimdi çama şey nar ağacını kocaman şey kestim. Rahat rahat kesti. Evet bak şu.
Kestiği ağaç da şurada bakın yerde arkadaşlar. Ne içindi bu?
Dal budama.
Dal budama.
Dalları budamak için ama bak onları kestim. Şu sekiz yüz Newton toplu. Somun sıkma.
Ha?
Somun sıkma. sekiz, evet.
Somun sıkma.
Şu hilti darbeli matkap.
Ay ama yavaş anlat, hiçbir şey anlaşılmıyor.
Hilti. Hilti. Ma, da, ha, ma, darbeli takım.
Hilti. Evet, bu elindeki ne?
Jet taşı.
Jet taşı.
Evet, taşlama derler. Avuç içi taşlama. Şu da şarjlı matkap.
Şarjı matkap.
Evet.
Anneciğim elleme.
Şu da kaynak, şeyimiz, kaynak makinesi.
Anne.
Bu da kaynak makinesi.
Evet.
Ne baba?
Evet.
Ne?
O kaynak makinesi.
Şunlar
Onlar uçları uçları. Her şey var.
Bu ne?
iyi günlerde kullan bakalım.
Teşekkür ederim.
Bu ne?
Buna ihtiyacı vardı.
Bu ne?
Evet.
Kaynak makinesi.
Evet, kaynak makinesi.
Evet, kaynak makinesi.
Bayağıdır ihtiyacım vardı. Güzel oldu. Sevindim.
Arkadaşlar ben kendime temizlik kovası aldım.
Bize hayırlı olsun.
Onu hemen açtım. Odamı temizledim. Instagram'da paylaştım sonra.
<laughs> Reklamcı seni. İyi bakalım hadi.
Bak aşkım.
Evet arkadaşlar, burada Badecik uyuduğu için e, sesini kıstım videonun. Ses kaydı koydum buraya. O şekilde paylaşacağım. Kargolarım teker teker gelmeye başladı. Bu neymiş bakalım.
Sabunlarım büyük bir ihtimalle. Evet. E, cilt sabunum arkadaşlar. Bundan başka sabun kullanmıyorum ben. Pirinç özlü, çok güzel kokuyor. Sizlere de tavsiye ederim. Gerçekten cildinizi yumuşacık yapıyor. Tek kullandığım sabun bu. Bunu sıcak suyla köpürtüp bütün vücudunuza uygulayabiliyorsunuz arkadaşlar. Gayet sağlıklı bir sabun. Aynı böyle bıttım sabununa benziyor arkadaşlar. Safranbolu'nun meşhur bıttım sabununa.
Evet, hepinize günaydın arkadaşlar. Mutlu sabahlar, hayırlı cumalar diliyorum. Ertesi günden selam olsun. Şu anda saat sekiz. Tabii ben altı buçukta uyandım yine ama dün gece erken yattık biraz. Dün bir önceki videomu editledikten sonra kargolarım geldi arkadaşlar. Az önce de gelen sabunu paylaştım. Onu da sessiz bir şekilde paylaştım. Çünkü Badesu uyuyordu. Ses yaparsam anında uyanıyor. Artık yaz geldi, erken kalkıyor. Sıcaklardan uyumuyor arkadaşlar. Ee, yüzüm için almıştım. Sürekli kullandığım bir ürün. Üç tanesi indirimli geldi arkadaşlar. Normalde bir tane ya da iki tane alıyordum ama baktım üçlü alımda indirimde hemen kaptım bir tane. Bir de ne paylaşacağım sizlerle. Yorganım geldi arkadaşlar. Bunu açmadım. Sizlerle paylaşmak istedim. Arkadaşlar bu çift taraflı kullanılıyor. Şu şekilde bakın. Şöyle baklava desenli. Şöyle göstereyim. Gerçi bunu açarak daha rahat görürsünüz. Ben bunu bugün e, Badesu falan uyanınca, bu çift kişilik çünkü, kendi yatağımızın üstüne bir örteyim, o şekilde göstereyim sizlere. O kadar güzel ki ve ben bunu çok uygun aldım biliyor musunuz? Ben bunu sürekli indirimini takip ediyordum arkadaşlar. Size de söyleyeceğim fiyatını. Ee, normalde çift kişilik yorganlar ne kadar bilirsiniz az çok yani. Ben bunu yalan olmasın altı yüz elli liraya aldım arkadaşlar. Bilmiyorum, bana çok uygun geldi. Dışarıda daha pahalı. Çünkü dün ben Evkur'a da gittim eşimle beraber. Evkur'da da baktım. bir milyarın, bir buçuk milyarın üstünde yorganlar arkadaşlar. Sizler de tahmin edersiniz ki bayağı bir uyguna geldi. Bunu da severek kullanacağım. Yumuşacık kumaşı var. Şöyle hatta bakın merak ettim. Böyle yumuşacık. Şöyle bakın. Şu anda tabii net göremiyorsunuz ama yatağa serdiğim zaman göreceksiniz arkadaşlar. Yorganımız da geldi, sabunlarımız da geldi. <coughs> Bu arada burnum tıkalı arkadaşlar. Çok rahat konuşamıyorum. E, burnum genzime akıyor. Geniz akıntım var. O da öksürtüyor. Yani bu benim alerjik. Böyle tam yaz mevsimine girerken e, alerjim azıyor. Elif de bana çekmiş. Onda da var çünkü. Onda da alerjik astım var. Onun da toza ve polenlere karşı rahatsızlığı oluyor. Öyle yani. Sizler nasılsınız? Umarım inşallah her biriniz iyisinizdir. Bugün cuma, buranın pazarı. Hazırda annemle pazar çantalarımızı almışken bir pazara gidelim dedik bugün. Eksiklerim var bir sürü, bir dünya. Dün gerçi meyve aldım, biraz kayısı aldım. Ah o kayısılar o kadar güzelmiş ki. Mükemmel tadı, mükemmel yani. Ee, şey bu. Malatya'nın kayısısı gibi aynı, çok güzel tadı. Ee, pazara gideriz annemle, eksiklerimizi alırız. Bade uyanınca bir karnını doyururum hemen. Giydireceğim üstünü, annemlere götüreceğim. Elif Bade'ye bakacak. Gerçi babam da evde olur. Biz de annemle güzel bir pazar alışverişi yaparız. Pazar alışverişini ve pazar gezmesini sevenler var içinizde. Ee, umarım seversiniz, beğenirsiniz arkadaşlar. Her şey sizin için biliyorsunuz. Elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Umarım herkesin bol izlenmeleri olur. Umarım benim de aynı şekilde. Herkes için aynı şeyi düşünüyorum. Çünkü emek sarf ediyoruz sonuçta arkadaşlar. Umarım her şey istediğiniz gibi gelişir hayatınızda. Güzel bir motivasyonlu <laughs> konuşma yaptıktan sonra dermişim. Şimdi ne yapacağım? Kahve içmiştim. Ee, tabii aradan iki saat geçti. Bir yeşil çay yaparım kendime. Bu arada kilolar gidiyor arkadaşlar benden. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Göbek falan erimeye başladı. Tüm motivasyon devam ediyor. Ee, demiştim size deniz mevsimine kadar bayağı bir kilo vereceğim diye. Verdim de bu şekilde giderse de çok güzel olacak. Kendimde bir hafifleme hissettim arkadaşlar. Gerçekten böyle rahatladım. Rahat nefes alabiliyorum. Rahat yürüyebiliyorum. Daha enerjikim. Öyle kilo iyi değil. Zayıflamak şart. Neyse bakalım, ben yine çok konuştum. Ben bir yeşil çayımı içeyim. Şöyle bahçede kitabımı da alayım elime. Ondan sonra ilerleyen saatlerde görüşürüz bakalım.
on yedi milyar olmuş işte. İşte ne zaman erken yazılırsan o kadar iyi. Geç yazılırsan fiyatlar artıyor.
Herkes var.
Ha, önce şeye, diğer tarafa gidelim. Dönüşte buradan geleceğiz ya nasıl olsa. Buradan alıp taşımayalım çünkü şey oluyor, ağır olur anne. Akıl bırakmadı ki bu halde. Ay, eriklerin güzelliğine bak, kocaman kocaman. Maşallah. <laughs> Kırmızı domatesler. Ay, her şey çok güzel. Ben de akıl bırakmadı ki o. Pazar çantamı unuttum. Allah'tan annem aldı pazar çantasını. Ay valla. Vadecik bir hoş.
Şuradan alıyorum şeyimi.
Hmm. Benim evde yumurtam var. Şuranın güzelliğine bakın arkadaşlar.
Ye aşkım ye. yüz elli.
Ay bayağı da kalabalık pazar. Allah'tan esiyor. Hava çok sıcak ama esiyor. Biberlerin güzelliği, çıtır çıtır biberler.
Aynı mı? Poşet alamam.
Annem arkadaşını buldu. <laughs> Limon almayı unutmayayım da. Evde var gerçi ama yine almak lazım. Buradakiler büyük büyük ama ya. Kocaman kocaman. Almam lazım. İyi, bu kadar kalabalık değil buraları ya. Hmm, karpuzlar güzelmiş. Burada limon var. Dönüşte alırız buradan. Soğan, patates şoktan aldık arkadaşlar. Mükemmel. İlk defa şokta. elli liraya düşmüş. Şaka mı bu? Dönüşte bakalım buraya.
Pembe domates falan alacak mı?
Pembe domates şeyde de vardı. Bakarız. Ama bizim bayanda daha güzel anne. Biraz pahalı ama güzel şeyler getiriyor. Ay, arpacık soğan çok severim. Bunun etli yemeği güzel oluyor.
İyi ben de.
Arkadaşlar pazar o kadar kalabalık ve gürültülüydü ki buraya da ses kaydı koydum. İyi alıştım vallahi ses kaydı koymaya, böyle iyi oluyormuş. Pazarda gayet fiyatlar uygundu.
Ne diyor?
Sevdim bu pazarı bugün ben. Her şeyi kapış kapış aldık annemle vallahi uygunken.
Ne dedi o? Anne.
Patlıcan bile ucuz beş liraya düştü.
Onun mu yokmuş?
Yazın aslında bir, bir tık daha böyle pahalı oluyor ama güzel bir pazar alışverişi yaptık annemle.
Diğer ikisine bakalım. Oradaki güzeldi sanki. Diğer. Ben alayım mı arabayı? Güzel kayıyor ama değil mi? Rahat. İyiyiz. Ne yapalım dayı?
Çok şükür pazardan gelebildik arkadaşlar. Annemi eve bıraktım. Sonra şoka falan uğradık. Bu arada bugün şokta patates soğan çok uygundu arkadaşlar ve çok güzeldi. Oradan patates soğanımı aldım, ayırdım. Parasını ödedim, orada bıraktım. Pazar dönüşü de aldım. Hemen aldıklarımı sizlerle paylaşayım. Bade su annemlerde şu anda. Birazdan almaya gideceğim onu. Çünkü annem yengesine gidecek. <coughs> Böyle çay sofrası falan kuracaklarmış. Bana da dediler sen gel diye ama ben daha yemek yapmadım. Ortalıktan dine, ortalığı toparlamam lazım. Akın dörtte çıkıyor biliyorsunuz. İşte saat zaten bir buçuğa geliyor. Anca yani yaparım. Şöyle <clears throat> taptaze domates salatalık aldım arkadaşlar. Çok güzeldi. Her şey çok güzeldi pazarda. Her şey taptazeydi. Hemen paylaşayım. Şöyle fasulye aldım arkadaşlar. Bunlar iri iri ama ben böyle ince ince kesip kesip doğruyorum. Şöyle göstereyim size fasulye. <laughs> Ee, Almanya'daki arkadaşlar buranın pazarlarını çok beğeniyor. Hiç diyor bizim burada sizin oradaki gibi değil. Her şeyiniz taptaze. Gerçekten de öyle. Şükrediyorum yani Rabbimin verdiği şeylere. E, gerçekten evet arayıp da bulamıyorlar yani. Ama yapacak bir şey yok. Sağlık olsun arkadaşlar, ne diyelim. Sonra şöyle ne aldım? Biber aldım. Charleston biber. Evde vardı biraz arkadaşlar. Biraz daha aldım. Menemenlere falan koyuyorum ben bunu. İyi oluyor yaparken. Lezzet veriyor.
Sonra ay, şuradan suyunu, su da almıştım. O da çıktı. Burada da arkadaşlar kabak ve patlıcan var. Bir poşet. Kabakların güzelliğine bakar mısınız? Patlıcanların güzelliğine bakar mısınız? Şöyle ikisini aynı poşete koydular. Tabii poşetler gitti. Bunların poşetleri değişecek. Öyle yerleşecek arkadaşlar. Ee, sonra ne aldım? Şöyle çok güzel soğanlar. Taptaze soğan aldım. Bunu şoktan aldım dediğim gibi. Sonra başka ne aldım? Burada ne varmış? Şöyle havuç aldım arkadaşlar. Bir kilo. Bir de patatesler çok güzeldi. Patates aldım. Şöyle büyüklerinden kızartmalık iyi oluyor. Evde biraz daha vardı. Ee, sonra başka aldıklarım bu kadar. Zaten yeşillik falan almadım. Kayınvalidem köyden getirmişti biliyorsunuz. Bir dünya yeşilliğim var. E, onları tüketmeden olmaz. Dereotum var, marulum var. Allah razı olsun, nanem var. Bütün yeşilliklerim mevcut. O yüzden yeşillik almadım. E, şoktan da Kapi'nin meyve suyunu aldım. Vişneli. Badesi çok seviyor bunu. Bir de içme suyu <laughs> aldım arkadaşlar. E, damacana alıyoruz normalde. Ben bunu şeyden e, pazara giderken şöyle bir küçük bir büyük aldım. Hani susarım diye ama şu kadarını içebildim. Pazarda dolaşırken. Evet, aldıklarımız bu kadar arkadaşlar. Allah ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Allah olmayan herkese versin. Burada da artık videomu sonlandıracağım. Ee, başka paylaşacağım bir şey var mı? Unuttuğum bir şey diye düşünüyorum ama yok zannedersem. Şimdi Sevgi ne yapacak? Yemek işine koyulacağım. Bade gelmek isterse onu alırım. Sonra yemek işine koyulurum. Şöyle bir ortalığı toparlarım. Ee, iş bitmiyor biliyorsunuz. Ev işi, yemek işi, çocuk. Nankör iş hepsi. Yap yap aynı. Bugün topluyorsun, akşamına dağılıyor. Neyse bakalım. Kendinize çok iyi bakın. Yarın kısmetse görüşmek üzere diyorum. Umarım pazar videomu beğenirsiniz. Sizi öpüyorum. Çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.